Afyonkarahisarlı vatandaşlara ve Afyon'a gelen turistlere sizce Afyon'un en büyük ihtiyacı nedir diye sorularımızı yöneltiyoruz.
En önemli şey kültür eksikliği. Yani bunun bir an önce tamamlanması lazım.
Otopark sorunu sürekli yani. Diğer illerden gelen misafirler de aynı şeyi söylüyor.
Yani deniz olması lazım çünkü hava çok sıcak oluyor. Bence deniz olsun diyorum ben. Ya da büyük bir halı saha, stadyum olsun diyorum ben.
Trafik sıkıntısı var. Park sıkıntısı var. Yine trafikle bağlantılı.
Böyle gençlerin daha fazla aktivite yapabileceği yerlerin biraz daha arttırılması lazım.
Bence bir eksiklik yok. Her şey güzel.
Aslında çok sıkışıyor bu trafik ya. Arabayı park edecek yer bulamıyoruz.
Şu anda bir şey eksik görmedik değil mi? Sen yani yarım saat oldu biz Afyon'a geleli. <laughs> O yüzden çok fazla bir şey diyemiyorum.
Yani her şey var şu anda.
Trafik sistemi biraz şey sıkıntılı. Trafik lambaları vesaire eksik.
Şu an e, şu uzun çarşıya gelen misafirlerin mesela otopark sorunu yaşayıp e, buraya girmemesi bence şu an sorun.
Otobüs saatlerini e, genişletmeleri lazım.
Park.
Başka?
Sence?
Sence ne olmalı?
Park.
Vatandaşlara sorularımızı yönelttik. Geneli Afyonkarahisar'da otopark sorunu olduğunu dile getirdiler ve bir an önce düzelmesi gerektiğini söylediler. Daha fazlası için Afyon Şehir sosyal medya hesabını takip etmeyi unutmayın.